Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz cümleten. Selamun aleyküm. Yine size çok hoşunuza gideceği, arada kaldığınız bazı konuları da tamamlayacağını tahmin ettiğim çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bizi takip eden tüm dostlarımıza, tüm abilerimize, kardeşlerimize hepsine selamlar olsun. Biliyorsunuz bundan önce birkaç sohbet videosu çektik. İşte abileri çektik, arkadaşları çektik vesaire. Fakat burada tabii herkesin farklı görüşleri olduğu zaman bazı yerlerde bu başkalarının videolarında çatışma olduğunu gördüm. O yüzden artık bu sohbet videoları, işte ee, diğer kişilere sorduğumuz konuları artık yayınlamaktan vazgeçtim kanalımızda. Ben size benim edindiğim tecrübeleri aktaracağım. Siz de saygı duyarsanız, işinize de yararsa beğenirsiniz, like atarsınız. Ee, Seferli Güvercin ailemizin de büyümesini e, sizlerin sayesinde başarmış oluruz. Bugünkü konumuz oyun kuşlarında, taklacı güvercinlerde ve seferli güvercinlerde seyisliğin önemi nedir? İyi bir seyis neleri yapabilir? Oyun kuşunda hangi cevherleri çıkarabilir? Ama seyislik yoksa elinde dünya en iyi kuşu olsa da nelerle karşılaşacağını size dilim döndüğünce bu videoda anlatmak istiyorum. Öncelikle oyun kuşunda e, sevgili dostlar, seyislik çok önemli bir olaydır. Yani şöyle düşünün. Hipodromda atların her zaman seyisleri olur. Atların her zaman başka bir bakımcısı olur. Tırnakları vesaire. Oyun kuşunda da seyis, kuşun hastalığını bilmesi lazım. Kuşun tüyünü bilmesi lazım. Kuşun ne zaman uçacağını bilmesi lazım. Hangi kanadında kesmesini bilmesi lazım. Yavruyu attıktan sonra o kuşun durumundaki antrenmanları ayarlayıp eğer uçurmak istiyorsa onun on yavru altından çekeceğine işte bir takım iki takım çekip kuşu tekrar alıp ayırıp dinlendirmeye alması lazım vesaire. Bunun gibi bir sürü konu başlıklarının olduğu dop dolu bir video aslında bu. Şimdi ilk olarak şundan başlamak istiyorum. Oyun kuşunda, oyun kuşlarında herkesin anlattığı size farklı yalanlar olabilir. Bunların hiç yani aklınızdan silin, dinlemeyin. Çünkü gerçekten bu oyun kuşu besleyen arkadaşlar için de bu yalan olayı çok favori bir durumda. Yani bir o olmayan kuşunu anlatıyor, öbürü olmayan kuşunu anlatıyor, öbürü o. Yani aslında bunların ben totalinde şu anda gözlemlediğim kadarıyla konu şu arkadaşlar.
O insanlar oyun kuşu besliyorlar. Hayallerindeki kuşu, yani hiç olmayan bir kuşu size anlatıyorlar. Yani aslında onda da yok. Hiç de olmamış. Zaten hiç olmayan bir kuşu anlatırsan öbür adam da bu ay be şöyle bir kuş yok aslında. Öyle bir kuş yok. O sadece onların hayal dünyasında işte kendilerini tatmin ettiği bir şey. Ama biz ne yapıyoruz? Bu oyun kuşu besleyen on yaşından beş yaşından tut yetmiş yaşında kadar, çünkü bu oyun kuşu gerçekten dünyanın en zor işi. Buna emek veren herkese ben kendim olarak saygı duyuyorum. Herkes oyun kuşu besleyen, bu işe emek veren, bu işe işte zamanını ayıran herkese ben saygı duyuyorum. Çünkü bunun ne kadar güzel, ne kadar zor, ne kadar meşakkatli bir iş olduğunu ben kardeşiniz olarak çok iyi biliyorum. Şimdi geçelim konumuza. Seyislikte şu çok önemli bu olay. Kuşunuzu çok iyi tanımanız lazım arkadaşlar. Kuşunuzu nasıl tanırsınız? Kuşunuzu uçurarak tanırsınız. Şimdi kuşa belirli antrenmanlar vererek kuşun vücudundaki kasların gelişmesini ve uzun gitmesini vesaire sağlayabilirsiniz. Ama mesela ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bir kuş oyuna başladı. Kuş sefer yapmaya başlıyor. on yedi, on üç tane, on tane, beş tane yapıyor. Benim hiç tavsiye etmediğim bir konu. O kuşa doping veriyorlar. Normalde yasaktır biliyorsunuz. O kuş ondan sonra on üç on üç sefer yapan kuş elli tane altmış tane yapıyor. Neden? O kuş çünkü inmek istiyor artık. Çünkü senin ona verdiğin o kimyasal onu yukarıda artık rahatsız ediyor. Ya zaten küçücük ciğeri böbreği var. Ama bu para hırsı, işte en iyisi bende olayı, e, insanları bu kuşlara bile verilmeyecek. Bu kuşları aslında bunların yapılması gereken şeyleri yapıyor. Allah herkesin gönlüne göre versin. Yani yazık, günah. Ben bu işlere yani hepsinden uzağım. Ben hani bu konulara yeminliyim zaten. Beni yıllardır tanıyan bu yarışma olaylarına yeminli olduğumu bilir. Ama herkes de gelip bu yarışmaya giren vesaire bende mutlaka kuş izlemiştir yani. Şimdi seyislikte şöyle bir konu var. Siz atıyorum ki Türkiye'de en iyi oynayan bir kişinin kuşunu gidip aldınız. Verdiniz elli bin lira, otuz bin lira, kırk bin lira vesaire neyse verdiniz aldınız. Şimdi siz o kuşu gözünüzle izleyerek aldınız. Adam kuşu uçurmuş. O kuş zaten büyük bir ihtimal altı yedi ay arası orada uçmuş, yer yapmış, rüzgarı öğrenmiş. Zaten onu uçuran adam Poyraz'da mı uçar, Lodos'ta başına iş gelir diye zaten rüzgarlarını falan biliyordur. Siz o kuşu aldınız, getirdiniz, kendi kümesinize koydunuz. Şimdi burada Önemli olan o kuşu para vermek değil. Önemli olan o kuşu burada uçurmak. Şuna da saygı duyuyorum. Ben kuşu gözümle izledim. Ben kardeşim bu kuşu uçurmayacağım, yavrusunu uçuracağım. Tamam. Ben ona da saygı duyuyorum. O da bir görüştür. Verdiğin paranın bir anda atmacanın yemesi seni de üzer, herkesi de üzer. Peki bu kuşu aldınız, getirdiniz, damızla attınız, yavrusunu çıktınız. Şimdi siz bu kuşu nerede sökeceğinizi bilmezseniz bunun yavrusunu, nerede uçuracağınızı bilmezseniz, kuş hafiften kafa kaldırmaya başladığında, sert taklaya düşmeye başladığında siz bu kuşu nerelerde uçurup nerede nefes yaptıracağınızı bilmezseniz o kuşun içindeki cevheri çıkaramazsınız. Ne olur bu sefer? Adamın kuşundan yavru aldım, kuş oynamıyor'a gelir. Burada ne önemli olan? Bu kuşa vereceğiniz antrenman. Yani seyislik olarak vereceğiniz antrenman. Benim kanalımdaki bütün videolarda bunlarla ilgili detayları size bahsettim. Ama burada en önemli şey şu. Seyislik konusunu bilmeyen insan anlatamaz. Ben yaklaşık iki yıldır anlatıyorum. Siz beni iki yıldır tanıyorsunuz. Ama ben bundan yirmi yıl önce, on beş sene önce de kuş uçuruyordum. Oynatıyordum. Videolar çekiyordum. Ama e, Allah nasip etti. Hani iki yıl önce açtık. Aslında ben bu YouTube'u e, arkadaşlar iki bin on iki idi galiba. iki bin on ikide falan video çekmeye başlamıştım. O zaman tabii durumumuz falan çok iyi durumdayız. Öyle ben keyif olarak çekiyordum, atıyordum falan. Bir sayfam vardı Facebook'ta. O sayfa kapandı. Orada otuza yakın kuş vardı. Yavruları, yavrularını oynatmışım vesaire. Neyse şimdi bu e, Seferli Güvercin ailemizde artık iki yıldır. Yine burada da gördüğünüz gibi kuşun yavruluğunu oynatmışım. Kendisi oynamış. Kuşu teke düşürmüşüm. Yavrusunu almışım. Yavrusunun üstüne oynatmışım. Onun yavrusunu almışım, oynatmışım. O yavrunun yavrusunu almışım. Demek ki bir yerlere kadar bu işleri getirmişiz. Ben de bunları beni dinleyen, işte bize değer veren arkadaşlarımıza, dostlarımıza, abilerimize e, anlatmak için bu kanalı kurdum. Buradan devam ediyoruz. Şimdi seyislik konusunda şöyle bir konu var. En büyük, yani seyisliğin bana kalırsa en önemli konusu ne biliyor musunuz? Kuşu izlemek. Yani uçurduğunuz zaman kuşu izlemek çok önemli bir olay. Kuşu takip ettiğiniz zaman kuşun hatasını, kuşun havadaki hareketini, işte takla atarken sağa mı yanlıyor, takla atarken sol tarafa doğru vurup mu kaçıyor, ya da hedefe geliyor, fişek yapar, tam fişek yapacak, sağdan Köprüden sonra son çıkıştan çıkıp kaçıp mı gidiyor? Bunlar çok önemli bir olay. Bazı kuşlar da aslında emek vermeye değmeyen e, nitelikte Allah'ın yarattığı bir hayvan ama antrenmana ve işte oyun kuşunda performans kuşuna uygun olmayan kuşlar var. Bunlarla uğraştığınız zaman dipsiz bir kuyuya düşüyorsunuz. Onu da alayım, onun yavrusunu da alayım, onun yavrusunu da alayım nasıl olur diye bu sefer sürekli bir çaba içerisinde kalıyorsunuz. Ben mesela keza şeye çok şaşırırım. Böyle beş yüz tane, yedi yüz tane kuş besleyen abileri görüyorum. Ama onun sınıfı, yani onun bu oyun kuşuna bakış açısı vesairesi çok farklı olduğunu ben kendim kabul ettim. Onlardan da dinledim. Nedir bu? O insanlar o kadar kuşun altından nasıl yavru çıkacak, rengi ne güzel olur vesaire, bunlara önem veriyorlar. Hali vakti de yerinde keyfi için bu kuşlara hizmet ediyorlar ve bakıyorlar. Diğer türlü eğer oyun kuşu ve performans, performans kuşu uçuracak arkadaşlar zaten böyle üç yüz kuş, iki yüz kuş. Yani size şöyle söyleyeyim, kümesinizde yüz tane kuş olsun. O yüz kuşun siz elli tanesinin yavrusunun yavrusunu görme, görmeye kalksanız ömrünüz biter. O kadar söylüyorum size. Göremezsiniz yani. Ömrünüz biter. yirmi dört saat kuşla uğraşmanız lazım. Zaten akşam kuş uçmuyor. Onları böldüğünüz zaman sizin o yüz tane kuşun yavrusunu vesaire görmeniz ömrünüz yetmez. Ne yapmanız lazım? Ahlaklı kuş, hedefçi kuş ve bu kuşların içinde çalışma yapabileceğiniz kuşları kendi kümesinizden e, anlattığım taktiklerle görerek çıkartmanız gerekiyor. Şimdi çok böyle hiç ummadığınız bir kuştan bahsedeyim ben size. Bir gün bana bir dört beş tane kuş geldi bir arkadaştan. Dedi ki kardeşim bunları ben sana dedi hediye olarak getiriyorum. İkisi şöyle falan. Benim de huyum değildir. Hiç sevmem yani. Kümese başkasının kuşunu koymayı hiç sevmiyorum ben. Çünkü bu hastalık konusunu daha önce de işlemiştim konularda biliyorsunuz. O bulaştığı zaman yani uğraş dur, onu at, bunu at vesaire, daha kötü şeyler, daha ağır ölümler de yaşandığı için genelde almıyorum. Neyse, çok sevdiğim, kıramayacağım bir arkadaş. Aldım kuşu, kuşları üç dört taneydi galiba. Kuşların işte ayrı bir bölümüm var benim. Ayrı bir bölümü aldım. Karantinaya aldım kuşları. İlaçlarını, iç çiçek, dış çiçek, işte Gold Line verdim. Gold Line'ı hepsine beşer gün verdim. Beşer gün kuşlar zıpkın gibi olmaya başladı. Ağızlarını yıkadım, tırnaklarını yıkadım. Özellikle kuşların ki kümese şeyi gelmesin diye. Neyse kuşları bir şekilde alıştırdım.
Kuşları bir, tabii benim uçan hazır kuşlar da var. Kuşların içinde bir tane sas kanat, e, akbaş, yani ayna kafa derler, akbaş derler vesaire neyse. Bir çakmaklı var. Böyle bir enteresan bir kuş böyle. Neyse bir tane de dumanlı benekli var. Biri maviydi, bir tanesini hatırlamıyorum. Küllü müydü, krem miydi, neyse öyle bir şeydi. Neyse şimdi ben kendi kuşlarımla tabii bunları da yavaş yavaş antrenman vermeye başladım. Taklayı çevirdiler kuşlar. Ondan sonra hafif kafa kaldırmaya başladılar. Tüyleri müyleri patladı. Biraz dinlendir, dinlendirdim ben bunları. Neyse ondan sonra kuşları tekrar aldım. Uçuruyorum uçuruyorum yavaş yavaş artık böyle. İşte buluta çıkmaya başladılar. İkili üçlü antrenmanlara geçtim ben. Yukarıya falan çıktı kuşlar. Neyse yukarıda dövünüyorlar, kayboluyorlar, geliyorlar vesaire. Aradan işte on gün falan geçti. Bu akbaş sazlı çakmaklıyı dedim bir teke kaldırayım dedim kuşu. Neyse bir tek uçsun dedim, bir şey yapsın. Hedefe koydum. O gün de birkaç tane de arkadaşım gelmişti. İşte çay falan içiyoruz. Neyse oturuyorum. Kuş hedefte, aldım sopayı gittim. Kuşu bir kaldırdım. dokuz takla, belki yirmi metre falan, belki yirmi beş metre ama ben genelde az söylerim yani. yirmi metre derim. Benim yanımdakiler çay içmeyi bıraktılar. Bir fişek yaptı, bir uzadı gitti kuş. Ya ben bile şoktayım yani. Şoktayım yani. Ben bile derken yanlış anlamayın. Yani hani ben eğitim veriyorum, şey yapıyorum. Kuş bir anda kendini değiştirdi arkadaşlar. Filodan ayırdım. Normalde üçlü uçuyor, dörtlü uçuyorlar yukarıda işte. Ayırdım kuşu. Teke kaldırdım. Kuş taklalarla çıktı gitti, uçuyor neyse. Kuş geliyor. Şimdi bir yandan şöyle bir şey var. Böyle bir kuşu gördüğünüz zaman bu kuşun patlamasıdır. Kuşun bazı kuşlar içinde patlama yapar. Yani patlama derken kendini erken sıkar, vücudunu kasar, bir anda oyuna başlayabilir. Bazıları der ki benim kuşum işte delir, delirme, patlamasıdır bu kuşun. Burada önemli olan şudur. O gün o kuşu indirmeniz lazım. Yani patlamasını gördünüz. Ya kuş, size şöyle söyleyeyim sevgili dostlar. Ben de bu arada bunları falan giydim. Temizlik yapıyorum. Ee, arada bir mola verdim size video çekeyim diye. Ee, size bir vakit ayırayım dedim. Kuş uçuyor sevgili dostlar. Kuşu indirmek için pırıltı veriyorum. İnmesi lazım, biliyorum ben, anladım çünkü. Kuş geliyor böyle yedi sekiz metreden bir tutuyor on üç on dört takla. Ya Yani şöyle nasıl anlatayım ben size? Ya yanımdaki çocuklar falan böyle artık inanamadılar. on sekiz on dokuz tane yapıyor böyle. Biz en son böyle on yedi on sekize geldi işte. on dokuz kaçıncı oldu diyorum, on dokuz oldu diyorum. Kuş hala bu sefer altı yedi takla çıkmaya başladı falan. Biraz düştü tabii performansı. Ben tabii kuşmuş falan filan neyse vurdu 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 düştü. Kuşu en son indirdim. Neyse kuşu dinlendirmeye aldım falan, içeriye aldım. Ben de hala böyle şeydeyim. Patlaması falan indirdik iyi ki yani bir saat falan uğraştım kuşu düşürmek için. Neyse bu kuşu aldık biz içeriye koyduk. Ondan sonra işte kuşu suyunu muyunu verdim, dinlendi vesaire. Kuşu beş gün altı gün sonra biraz dinlendirdim. Tüyleri vardı. Tüylerden sonra çıkarttım. Kuşu bir kaldırdım. Arkadaşlar kuş on dört takla, on beş takla yapıyor. Fişekte böyle yani kalktı, geliyor sefer falan vesaire. Neyse bu tabii fişekte kuşun da hani iyisi fişeğe yapıştığı zaman kendini bırakmaz yani. Bir seremoni gibi vurur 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 gider. Bu da böyle vurup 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 giderken Alaca Doğan geldi bunu pat diye arkadan aldı böyle. Şeyleri, tüyleri falan böyle dağıldı. Neyse kuş öyle gitti, benim de canım yandı, üzüldük vesaire. Ama burada anlatmak istediğim şu. Yani seyislikte antrenman verdiğiniz zaman hangi kuştan nasıl bir kuş çıkacağını bilemezsiniz. İçinden ne çıkacağını siz kendiniz e, yaptığınız antrenmanlarla, verdiğiniz şeylerle dışarıya, kuşun dışına çıkarabilirsiniz. Burada tabii bazı bir konu daha var. Yani bu bölümün ben size iyi kısımlarını anlatıyorum. Bunun bir de arka bölümü var. Arka yüzünde de kötü kısımları şöyle. Eğer siz kuşunuzda, kuşunuzu işte uçurmaya başladınız vesaire, takip ettiniz ve kuş işte taklaya başladı. Kuş kafa kaldırmaya başladı. Kuşunuz baktınız ki sağdaki binaya geliyor, fişek yapıyor. Aa tamam yani zaten gelir buraya iner derseniz orada sizin seyisliğiniz sınıfta kalmış demektir. Eğer o kuş oraya bir kere fişek çektiyse o kuşunuzu hemen indirmeniz lazım. O size bir sinyaldir. Bunu kimse anlatmaz size. Yani tabii ben bina olarak örnek veriyorum. Karşıdaki dama olur, yan tarafınızdaki çatı olur, öbür taraftaki bina olur. Oraya bir fişek yaptıysa orayı gözünde kestirmiştir. Sizin hemen ne yapmanız lazım? Müdahale etmeniz lazım. Kuşu hedefe pırıltı vererek, kuşlarınızı atarak kuşu indirmeniz lazım. Bunu yapmazsanız ne olur? O kuş orada bir kere yapar, olmaz. İki yapar, gider kendini dışarıda boşaltır. Daha çok fişek yapar, yorulur yorulur. Gelir o e, gözüyle gördüğü ilk fişek yaptığı binaya vurur iner. Ondan sonra sizi bekleyen şeyler o kuşun oradan tekrar ayağını kesmek çok zor. Siz tabii bir kere attı ya bir şey olmaz dediniz. Ertesi gün yapılan en büyük hatadır bu. Ertesi gün diğer kuşlarla kaldırdınız. Bakın.
Tekrar söylüyorum. Diğer kuşlarla kuşunuzu kaldırdınız. O gitti oraya attı. Onları da attırdı. Geçmiş olsun. Artık kümesinizde bir veba varmış gibi üzülmeniz gerekir yani bence. Çünkü onların ayağını oradan kesmeniz lazım. Bu o kadar böyle bir ince çizgi ki bunların ayarını yaptığınız zaman daha keyifli kuşlar uçuracağınızı ben çok samimiyim. Çünkü ben kendim de yapıyorum. Oraya attı da kuşçuluğunuz mu bitti? Bitmedi. Düzeltebilirsiniz. Ama benim daha önceki videolarım var. Sağa sola atılan, işte başka çatıya atan kuşları nasıl eğitim verilir vesaire. Onları izlerseniz oradaki taktiklerle verirsiniz. Ama iyi bir seyis olmak istiyorsanız kuşu izlediğinizde yaptığı o binaya fişeği gördüğü an o kuşu hemen bastırıp indirirseniz kuşunuz bir dahaki sefere oraya gitmemesi için başka bir taktik yaparsınız. Yemini biraz az bırakırsınız. Yani az yem verirsiniz. Kuşunuz ne olur? Bu sefer çevrede dönmeye başlar. Tekrar pırıltı verirsiniz. Kuşunuzu yerinize indirirsiniz. Böylelikle birkaç sefer bunu tekrarladığınız zaman o binadaki o yaptığı seferi unutmasına vesile olabilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz oyun kuşunda seyisliğin önemi. Seyislikte neler yapılması gerekiyor? Bu oyun kuşunda seyisliği herkes biliyor mu? Ee, bu konuları kendim içimden geldiğince yaptığım tecrübelerle, yıllar boyunca edindiğim tecrübelerle sizlere aktarmak istedim. İzlediğiniz için ve sabrınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Allah'a emanet.